Safety's off. Weapons free.
Selam dostum, yeni videoya hoş geldin. Winter Express'te oynuyorum. Şunu bir alalım. Burada gördüğünüz üzere her hero'nun farklı bir silahla başlatıyor. Hepsinin bombaları ve silahları farklı.
I enjoy many things, but death is what inspires.
Onun dışında zırh, çanta. Şiitsel shrink sınırsız zaten. 3 takım oluyor. 3 round oluyor. 3 round boyunca treni ele geçiren oyunu da kazanıyor. Champion Squad treninde başlıyor.
Here's your champ. Hopefully it's me.
Geri kalan 2 squad
Join my experiment below.
sonradan trene uçuyorlar gemilerinde doğup.
Acquire points by being the only squad on the train.
Neyse, çıkarmayalım. Evet. Başladık bakalım.
Placing gas trap. Gas trap deployed.
Tabii tren içinde kalmak daha mantıklı, bilmiyorum.
Making a pit stop. Never know what we'll be picking up. Or who.
Evet, aslında çatıya çıkarsak onları avlayabiliriz. Büyük ihtimal beklemiyorlardır böyle bir şey.
First blood.
You are not the only squad on the train.
My vision is clear. I still see. Recharge.
One other squad has boarded.
My vision is clear. Administering medical aid. Administering medical aid.
You are not the only squad on the train.
Just like me and sultry AI voice. Oh, you.
My vision is clear.
By process of elimination,
Shields are recharging.
Çok güzel, aldık.
I still see everything.
all right, our squad has won this round, guys. They killed everybody. Attention, my lovely people, the train has started moving.
Şu an tren istasyon değiştiriyor. Ölen arkadaşlar tekrar gemilerine doğup bize doğru saldıracaklar.
And waiting.
Şu noktalarda da uçabiliyorsunuz.
Placing an independent variable. Recharging shields.
Şu an büyük ihtimal atlamışlardır.
Optics here. My vision is clear.
Evet, birini aldık.
Reloading. Recharging shields.
At least one other squad has boarded the train.
Shut you up real good.
Çok iyi.
Looks like there's a new kill leader.
You are not the only squad on the train.
Aa! Önümdeki adamı vuramadım.
Elimination. Process of elimination.
Evet, bu roundu da aldık. Bir round daha kazanırsak arkadaşlar oyunu da kazanmış oluyoruz. Diğer squad oyundan mı çıktı onu anlamadım ama.
Good luck out there. Hope you've all been keeping up with your training. Oh my.
Bir de keşke biraz light ammo'm olsaydı. Sanırım bir squad oyundan çıkmış.
Someone almost has enough points to win.
Please mind the gap. At least one other squad has boarded the train.
Onu da aldık mı?
You won.
Aynen. Diğer squad oyundan çıkmış. Basit bir win oldu ama. Yani oyun genel olarak bu şekilde. Ben isterdim bir el kaybedelim. Diğer tarafını da görün.
I feel like I'm stating the obvious here, but yep, we have our champion. Aside, champion coming through.
Have you said your goodbyes?
Evet, bir önceki maç yetersiz gelince buna da başladım.
Be the only squad holding the train to gain points.
Champion Squad olarak trende başladık. Bu maçı da alırız diye umuyorum.
Fence them in, fence them out.
Making a pit stop. Never know what we'll be picking up. Or who. <laughs>
You are not the only squad on the train.
Just like that, we got first blood.
At least one other squad has boarded the train.
Ölüyorduk.
I'm in trouble. Reloading. You are not the only squad on the train.
Well, they didn't capture the train, but they're the only ones left, so I
Çok güzel aldık abi.
Just topping off my...
guess that's one way to do it.
Bir yere gidiyorum dedim ama. Kankiler light var mı ya?
Train's moving. Better get on it. Fast.
That's a funny fence. Laying fence.
Şunu da size kısaca göstereyim mi? Ay gösteremedim. Bir sonraki kere göstereyim. Ay yine gösteremedim. Bu şekilde buradan uçup geri gelebiliyorsunuz. Onu indirin. Aman diyeyim ha.
Recharging my shield.
The train is stopping at this station.
At least one other squad has boarded the train.
Ay yanlış attım.
Reloading. Throwing an arc star. Tossing an arc star.
We got a new kill leader. Probably me. Or I don't know, some big cheater.
O benim değil.
Papa would be proud. Reloading.
Well, they didn't capture the train, but they're the only ones left. So I guess that's one way to do it.
Evet böyle çok bir şey yapamadım ama. Yine mi diğer squad çıktı abi? Niye böyle oluyor bu ya?
Get on the train! Yeah, because we're moving.
Hayda yine iki squad oynuyormuşuz.
Setting a fence.
Fence them in, fence them out.
Fence deployed.
Evet kızlar. Vallahi vurdum.
Defense is complete. Reloading.
Someone almost has enough points to win.
You are not the only squad on the train.
Evet arkadaşlar, geliyorum. Çok güzel.
You did it. You are the champion. And I mean, we're all winners here, but especially you and mostly me.
Oha, Watson'a bak neler yapmış. İkisinde squad çıktı, kazandık ama biraz free winler oldu. Ben çok sevmedim açıkçası bu modu.
No contest, we have our champion. Head on over to get your victory drink at my very glamorous bar.
Videoyu beğendiyseniz like bırakabilirsiniz arkadaşlar.
You know, yeah, bring a jug. We're short on restrooms.
İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.